Kişisel sınırlar. Şeffaf mısınız? Yoksa kişisel sınırlarınız görünüyor mu? Siz de başkalarına hayır derken zorlanıyor musunuz? Her randevuya geç gelip sizi bekleten bir arkadaşınız var ama onu uyarmanıza rağmen bu davranışını değiştirmiyor mu? Sohbetlerde sürekli sözünüz kesiliyor ve siz kendinizi ifade etmek yerine orada öylece yeniden sıranızın gelmesini mi bekliyorsunuz? Ve doğal olarak tüm bunları yaşarken kendinizi duyulmamış, önemsenmemiş, görülmemiş mi hissediyorsunuz? Peki tüm bu rahatsız edici durumları kişisel sınırlar koyarak ve onları koruyarak engelleyebileceğinizi biliyor musunuz? Bu videoda kişisel sınırların ne olduğunu ve bu sınırları nasıl koyabileceğinizi anlatacağız. Umuyoruz ki bu videoyu izledikten sonra sınırlarınızı netleştirmek konusunda eskisinden daha iyi olacak, hayatınızın kontrolünü ele almaya başlayacaksınız. Kişisel sınırlarımız dediğimizde aslında nerede başladığımızı ve nerede bittiğimizi gösteren tutumlarımızı, bizi biz yapan düşüncelerimizi ve benliğimizi koruyan ilkelerimizi anlıyoruz. Aynen derimiz gibi kişiliğimizin etrafını saran, benliğimizi tanımlayan sınırlarımız neye evet, neye hayır dediğimizi, neyin bizim için kabul edilir, neyin kabul edilemez olduğunu gösterir. Sınırlarımız sayesinde kim olduğumuza ve kim olmadığımıza cevap verebiliriz. Sınırlarımızın olması kadar onların kendimize ve de etrafımızdaki kişilere görünür olması da çok önemlidir. Yani sınırlarımız şeffaf ya da geçirgen değil, görünür ve hissedilir olmalıdır. Nasıl ki birisi evimize izinsiz girdiğinde bunun bir yaptırımı var, aynı şekilde sınırlarımıza izinsiz girildiğinde ya da girilmeye çalışıldığında da bunun bir yaptırımı olmalıdır. Sınırlarımızın görünür ve korunuyor olması demek, sınırımıza giren kişinin yaptığı şeyin ciddi sonuçları olduğunu, karakterimizden taviz vermeyeceğimizi, kişisel değerlerimize bağlı olduğumuzu ve tüm bunları korumak için gerekirse savaşacağımızı söylem, davranış ve tutumlarımızdan net olarak anlıyor olması demektir. Günlük örneklerle açıklarsak, mesela bir arkadaşınız gitmek istemediğiniz bir yere sizi çağırdığında, "Hayır, teşekkür ederim, ben gelmek istemiyorum" diyebilirsiniz ya da ofiste odanıza girip yaptığınız işi bölen birine, "Şu anda işim var, daha sonra konuşalım" diyebilirsiniz. Her pratikten sonra kendinizi daha iyi tanıyor hale geleceksiniz ve bu da sizi iyi hissettirecek.
Bu şekilde aynen fiziksel bir sınır gibi kişisel sınırlarımız da karşı taraf için görünür hale gelecektir. Yani karşımızdaki kişi sınırlarımızın üzerine basıp geçemeyeceğini, zorlarsa tepkiyle karşılaşacağını tutumumuzdan anlayabilmelidir. Peki sınırlarımızı ihlal etmeye çalışan birine nasıl yaptırımlar uygulayabiliriz? Yani sınırlarımızı nasıl koruruz? Sınırlarımızı korumanın ilk akla gelen yöntemi karşımızdaki kişiyi uyarmak olmalıdır. Sonuçta herkes farklı hayat deneyimi ve sosyal ilişkilerden geldiği için bu kişi bizim sınırlarımızı ilk anda anlayamamış olabilir. Konuştuğumuz ve uyardığımız halde karşı taraf sınırlarımızı görmezden gelme konusunda ısrarcıysa mesafe koymak, fiziksel ve duygusal olarak uzaklaşmak ve bazen gerekirse ilişkiyi sonlandırmak gibi sınır koyma yöntemleri de uygulamamız gerekebilir. Özetle bu içeriğimizde kişisel sınırlarımızın ne anlama geldiğini, nasıl sağlıklı sınırlar koyabileceğimizi, sınırlarımızın şeffaf olmaması gerektiğini ve üzerine basılıp geçilmesine müsaade etmeyeceğimizi hep birlikte fark ettik. Sınırlarınızı görünür kılmak için siz neler yapıyorsunuz? Bu içeriğimizi beğendiyseniz daha fazlası için sayfamıza üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı, faydalanacağına inandığınız kişilerle içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın.